İlk önce üslü sayılardan bir tanesi, ilk önce kartlarınızı seçiyorsunuz. Kartlarınızı seçtikten sonra üslü sayılardan bir...
Bu tombala gibi kartları bize dağıtıyorsun, öyle mi? Öyle mi oynayacağız?
Evet, kartları seçiyorsunuz siz.
Tamam.
Sonra e, üslü sayılarından e, bakmadan bir tanesini seçiyorsunuz diyelim.
Şimdi e, şurada değinelim. Öğrenci arkadaşlarım ne kadar güzel. Bakın üslü sayıları genelde neyle ifade edeceğini çok şaşırıyorsunuz. Kullanamıyorsunuz ama arkadaşınız çok güzel bir fikir bulmuş. Üstüne bakın dokuz üzeri iki. Bu çok güzel bir fikir olmuş. Bu sizi kendi aranızda çok rahat oynayabileceğiniz, üretebileceğiniz bir oyun. Ve yapın. Siz de yorumlarda bulunun, olur mu? Evet, devam et sen.
Çektikten sonra hemen süreniz başlıyor.
Harika.
Süreniz başladıktan sonra hemen sayıyı bilip sayı diyelim yedi üssü iki kırk dokuzdur. Hemen ardından hızlıca sayıyı bulup çektiğiniz şeye koymanız gerekiyor.
Şurada var mesela.
Yani çektiğiniz sayıya koymanız gerekiyor.
Kartlardan biri denk gelirse koyabiliriz.
O zaman zaman da duruyor. Eğer
Zamanla yarışacağız, öyle mi?
evet. Eğer sayınız aynı çıktıysa da üzerine ikisiniz yarışıyor, pul koyuyorsunuz.
Harika, çok güzel uyarlamışsın. Tombalanın sayıları da uygun mu buna? Çünkü arkadaşlar oyununuzu hazırlarken sayısal değerlerin birbirini tutması çok önemli. Burada bulduğunuz şeyler eğer tombala taşlarında yoksa tabii ki de kartlara yerleştiremezsiniz. sekiz mesela burada. Denk gelmesi gerekiyor. Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel, başarılı bir oyun ödevin olmuş.